Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Kore ve A B D son yılların en büyük askeri tatbikatına başladı. Güney Kore ve A B D artan Kuzey Kore tehdidine karşı savunma işbirliklerini geliştirmek amacıyla son yılların en büyük askeri tatbikatını düzenliyor. Savaş uçakları ve gemilerin yanı sıra on binlerce askerin katıldığı Ulki Özgürlük Kalkanı adı verilen tatbikatın bir Eylül'e kadar süreceği bildirildi. İlk dört gününde sivil savunma eğitiminin verileceği tatbikatta ortak saldırı ve cepheye ikmal eğitimleri yapılacağı kaydedildi. İnsansız hava araçları ve yeni nesil savaş teknolojilerinin kullanımına ilişkin eğitimlerle liman, havaalanları ve sanayi bölgelerine yönelik saldırılarda asker-sivil destekli savunma eğitimlerinin verileceği tatbikatların Kuzey Kore tarafından tepkiyle karşılanması bekleniyor. A B D ve Güney Kore arasında ortaklaşa yapılan bazı tatbikatlar geçen yıllarda Covid on dokuz salgınına ve Kuzey Kore ile diplomatik temasların sürdürülmesine yönelik endişeler nedeniyle ertelenmişti. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk-yeol, on yedi Ağustos'ta Kuzey Kore'nin nükleer silahlardan arınmaya yönelik adımlar atması karşılığında ekonomik yardım teklifinde bulunmuştu. Bu teklif, Kuzey Kore tarafından cüretkar bir girişim olarak tanımlanarak tepkiyle karşılanmıştı. Kore Yarımadası'nın nükleer silahlardan arındırılmasına yönelik diyalog, iki bin on dokuzda Hanoi'de gerçekleştirilen son görüşmenin ardından durmuştu. Kuzey Kore bu yıl yeni füze denemeleri yapmaya başlamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.